Herkese hayırlı cumalar. Cuma selası okunuyor ve ben yedi dört biri gördüm ve sizinle paylaşmak istedim. yedi dört bir hemen olsun sayı sekansıdır. Şimdi Cuma selasıyla Allah'ın izniyle en iyi en yüce şekilde alanınıza kolaylıkla e, şu anda kalbinizden geçirdiğiniz niyet ve isteklerinizin kolaylıkla olması için e, neler mümkün? Yaradan bu cuma ezanının selasıyla e, en hayırlı isteklerinizi kabul etsin ve sizin istediğinizden daha hayırlı bir şekilde size e, tez vakitte size uygun enerjilerle e, nasip etsin. Allah kabul etsin. Hayırlı cumalar. Yedi dört bir hemen olsun. Ne istiyorsan o olsun.